Kripto kıymetlerin vergilendirilmesi ve MASAK rehberinin detayları ile ilgili görüşlerimi paylaşacağım. Zaten vergiyle ilgili açık bir yerden okuma fırsatımız yok. Çünkü kripto kıymetlerin veya dijital kıymetlerin vergilendirilmesine ilişkin hiçbir karar, hiçbir rehber ve hiçbir mevzuat şu anda Türkiye'de yok. O bakımdan kendi görüşlerimi gerekçeleriyle birlikte paylaşacağım. Bu sektörde faaliyet gösteren, kripto para alım satımı yapan, blockchain üzerine yatırım yapan kişilere naçizane görüşlerimle birlikte rehberlik etmeye çalışacağım. Daha sonra da MASAK rehberi tam olarak ne gibi yükümlülükler getiriyor? Açık bir şekilde bunlardan bahsedeceğim ve bunları hem vergi konusunu hem de MASAK konusunu örneklerle somutlaştırmaya çalışacağım. Dijital kıymetlerin, kripto paraların vergilendirilme konusu aslında dışarıdan göründüğünden çok daha kompleks bir konu. Ve piyasada ilk soru şu: acaba bir kanun gerekli mi, bir düzenleme gerekli mi? İki tane hakim görüş var. Görüşlerden bir tanesi diyor ki, şu anda Türkiye'de vergilendirilmesiyle ilgili hiçbir mevzuat yok. Vergilendirme de mevzuatsız yapılamaz. Kanuna dayanmayan vergi olmaz. Bu yüzden mutlaka bir kanun çıkması veya bir mevzuat yapılması, en azından Gelir İdaresi Başkanlığı'nın bir rehber hazırlaması, bir karar vermesi gerekir gibi bir görüş var. Bu birinci görüş. İkinci görüş ise aslında şu andaki mevcut vergi mevzuatımızın kısmen de olsa kripto paralardan kaynaklı gelirlerin vergilendirilmesine müsait bir altyapısı olduğu ve aslında bir rehberle veya bir kararla hemen önümüzdeki aylardan itibaren, haftalardan itibaren vergilendirmenin başlayabileceği yönünde iki tane hakim görüş var. Ben doğrusunu söylemek gerekirse ikinci görüşe sahibim. Yani benim görüşüme göre hali hazırdaki vergi mevzuatımız dijital kıymetlerden, kripto paralardan kaynaklı gelirlerin şu an itibariyle vergilendirilebilmesine müsait bir mevzuattır. Ek bir kanun çıkarılmasına bence gerek yoktur. Fakat doğru olan bu mudur? O ayrı bir konu. Eğer mevcut mevzuat çerçevesinde her şeyi yapmaya çalışırsak mevcut mevzuatımızın tıkandığı veya problem yaratacağı noktalar olacak mıdır? Mutlaka olacaktır. O yüzden ben öncelikle size bu konudaki kendi cevabımı vererek başlamak istedim ki vergi konusunda bir kanun bekleyen, kanun olmadıktan sonra nasıl olsa bu vergilendirilemez diyen arkadaşlarımız da konuya temkinle yaklaşsın. İkinci konu, hangi tür gelirler, hangi tür değer artışları vergilendirilebilir? Hangi şartlar altında vergilendirilebilir ve hangi kripto paralara, kripto kıymetlere ilişkin vergilendirilebilir? Bu da çok önemli bir konu. Çünkü burada kripto paranın kategorisine girmek zorundayız. Kripto paranın kullanıldığı fonksiyona ve amaca girmek zorundayız ve nasıl elde edildiğine girmek zorundayız. Şöyle ki, ben kripto parayı acaba mining yoluyla mı aldım? Mining yoluyla mı elde ettim?
Acaba ben bir miner mıyım? Ve mining yoluyla elde ettiğim örneğin bir Bitcoin nasıl vergilenebilir? Ayrıyetten bugün mining yoluyla elde ettiğim bir Bitcoin'i bundan 2 yıl sonra elden çıkarttığımda bu daha farklı nasıl bir vergi rejimine tabi olabilir? Bunu elden çıkarıp diyelim ki TL'ye döndünüz veya bunu verip diyelim ki karşılığında Ethereum aldım. O zaman bu nasıl bir vergilendirmeye tabi tutulabilir? Veya bununla bir takasa girdik. O zaman nasıl bir vergilendirmeye tabi olabilir? Bu farklı bir konu. Bir diğer konu airdrop yöntemiyle elde edilmesi durumu. Yani bu da mining'e biraz benziyor. Tek farkı mining'de bir emek var. Mining'de bir çalışma var, bir yatırım var. İkincisinde ise airdrop yöntemiyle elde edilmesinde ise aslında klasik anlamda baktığımızda size promosyon amaçlı veya bağışlama amaçlı, yani gratitude veya şükran amaçlı dediğimiz amaçlı olarak blockchain'in sahibi tarafından tanımlanan bir pozitif kıymet var. Bu nasıl vergilendirilebilir? Bununla ilgili bir konu var. Ve tabii ki kullanım amacı. Mesela ben Bitcoin ile Türkiye'de şu anda mümkün değil ama diyelim ki maaş ödüyorum veya hizmet alıyorum. Bu nasıl olabilir? Biliyorsunuz şu anda en son çıkartılan Merkez Bankası mevzuatı kapsamında hizmet satın alımı yapılamıyor. Türk lirası bakımından da zaten aslında kural olarak iş sözleşmeleri de Türk lirası üzerinden yapılmak zorunda aslında. O bakımdan bu birinci derecede önceliğimiz olmamakla birlikte yarın öbür gün bunların olacağını öngörerek, hatta hatta olması gerektiğini düşünerek benim gibi insanların görüşü bakımından bunlar nasıl vergilendirilir, dünyada nasıl yapılıyor, hep birlikte bunlara bakacağız. Şimdi Türkiye konusuna girecek olursak bir kere bu elektronik para mı değil mi? Bu konuya 3 aşağı 5 yukarı bir açıklık getirilmiş vaziyette. Bu elektronik para değil. Ödeme sistemi olarak kullanılabilir mi? Şu an bu da yapılamaz. Peki bu nasıl bizde değer artışı yaratabilir? Buna bakmak lazım. Buna baktığımız zaman da aslında kripto paraların ne olarak kabul edildiği ve hangilerinin vergi sistemi dışında kalabileceği, hangisinin istisna dışında olabileceği ve ticari gelirle ticari olmayan gelirin ayırt edilebilmesi ve özellikle ticari olmayan gelir bakımından belli bir meblağa kadar olan gelirlerin vergi diliminin dışında bırakılması gibi detaylar var. İşte bunlara baktığımızda, bütün bu detayları ele almaya çalıştığımızda vergi mevzuatımızın yetersiz kaldığı iddia edilebilir. Fakat gerçekten öyle mi? Benim görüşüme göre %100 öyle değil. Çünkü hepimiz biliyoruz ki bir Avrupa Adalet Divanı kararına göre ve OECD yaklaşımlarına göre aslında bir kere bu kripto paralar kullanılarak yapılan işlemlerden KDV'nin tahakkuk edeceği, bizim de aslında tanıdığımız ve ciddi bir hukuk kaynağı olan Adalet Divanı tarafından bu belirtilmiş vaziyette.
Diğer bakımdan Türkiye'de doktrinde değer artışı kazançlarının vergilendirilmesi dediğimiz bir kavram var. Değer artışı dediğimiz nedir? Bu Gelir Vergisi Kanunu'nun 7. maddesinde aslında vücut buluyor. Ve değer artışı olarak vergilendirilen gelir, bakın şunların hepsini kapsıyor. Mal ve hakların elden çıkartılmasından doğan kazançlar. Mal ve hakların. Şimdi Amerika'daki, Japonya'daki ve dünyanın birçok başka ülkesindeki uygulamaya baktığımız zaman aslında kimi durumlarda fonksiyonuna bakılarak bunlar menkul kıymet veya hisse senedi olarak kabul ediliyor. Hepimiz biliyoruz Howey test başta olmak üzere ve ortada bir yatırım sözleşmesi olduğu iddia edilen durumlarda aslında kripto para veya token olarak aldığımız şeyin bir hisse senedi gibi veya hisse senedine benzetilebilir bir menkul kıymet veya sermaye piyasası aracı olabileceğine ilişkin görüşler var. Ben de bu görüşlerden yanayım. Fakat hangi durumlarda bu söz konusu olabilir? Ve eğer burada elde edilecek bir gelir olursa bu nasıl vergilendirilebilir? Cevap vermeye çalışacağım konu bu. Birincisi, eğer sizin aldığınız token veya sizin aldığınız bu hakkı temsil eden coin, eğer sizin emeklerinizin tamamen dışında bu token'ı veya kripto parayı arz eden grubun veya şirketin emeklerine bağlı bir biçimde değerini kazanıyorsa ve bu size vaat edilen şey bu arttırılan değerden bir paysa, arttırılan bir irattan paysa, vergi gelirinden paysa veya temettü tipi bir kar payı kazancıysa, işte o zaman bizim Türkiye'mizde Howey test diye bir şey yoktur. Bu Amerikan hukuku için geçerlidir demek yetmez. Çünkü Türkiye'de de eğer bu böyle olsaydı Sermaye Piyasaları Kurumu bu işin üstüne bu kadar düşmez. Kitle fonlama mevzuatı çıkarmaz ve bunun sermaye piyasası mevzuatını dolandırma durumu olması halinde suç duyurularında bulunacağını açıklamaz ve bulunmazdı. Demek ki bir takım tokenlar, bir takım kripto paralar aslında bir sermaye piyasası aracı olması itibariyle hisse senedine benzetilebilir. Eğer bu durum böyleyse o zaman hisse senetleri gibi elden çıkartılma anında, çıkartılma süresinde tabi olunan vergi yükümlülüğü ne olacaksa aynen bu söz konusu olabilir. Aynı şekilde şu anda Sermaye Piyasaları Kurumumuz her ne kadar bir kararında bunların türev işlemlerine konu olamayacağı ifade edildiyse de aslında bu gelecekte değişebilecek olan bir şey. En azından belli başlı kripto paralar bakımından bu değişebilecek olan bir şey ki bence değişmesi gerekir. Sebebi de şu, İngiltere'de, Amerika'da birçok yerde şu anda Ethereum ve Bitcoin türev işlemlere konu olabiliyor ve vadeli işlem opsiyon borsalarında bunlar üzerinden türev işlemler yapılabiliyor. Ve bu sayede Chicago'da türev işlem borsasının hacmi %15, %20'ler mertebesinde artmış vaziyette. Bu hem piyasayı geliştiriyor, hem sermaye piyasalarını geliştiriyor, hem bunun üstünden devlet türev işlemlere uyguladığı vergi oranı bakımından ciddi bir de gelir elde ediyor. O bakımdan bunun gelecekte olmaması için, hatta mantıklı olanın bunun böyle olması sonucuna varmamamız için hiçbir sebep yok. Böyle bir durumda da yapılan işlem esas alınarak nasıl ki siz diğer türev araçlardan veya mesela petrolden, yabancı endekslerden, yabancı para endekslerinden, yani diğer gayrimaddi haklar bir türev işlemine konu olabiliyorsa ve ona ne vergi uygulanabiliyorsa bu da uygulanabilir. Peki bu şekilde olmayan, yani sermaye piyasası aracı olarak kabul edemeyeceğimiz veya bu gibi muamelelere konu olmayan değerler bakımından ne uygulanabilir? İşte burada az önce işaret ettiğim Gelir Vergisi Kanunu 7. madde çerçevesinde mal ve hakların elden çıkartılması noktasında elde edilen kazançlar bir değer artış kazancı olduğundan buna göre vergilendirilebiliyor. GVK mükerrer 8. madde var. Buna göre çok detaylı bir şekilde okuyarak sizi sıkmak istemiyorum. Fakat bir Bitcoin'i, bir Ethereum'u aynı Amerika'daki Gelir Vergisi İdaresi Başkanlığı'nın yaptığı gibi veya İngiltere'nin yaptığı gibi türev işlemlere konu ederken yaptığı gibi bunları biz emtia olarak kabul edersek, ki emtia değildir demiyor Merkez Bankası yönetmeliğinde. Çünkü ne olmadığını yazmışlar. Bunun altını çizmek istiyorum. Ne olmadığını yazmışlar. Ne olmadığı söylenen konulardan biri emtia değildir denmemiş. Ayrıyetten mal satışında da gelir artışı, değer artışından vergilendirilebileceğine göre pekala bu da bu çerçevede vergilendirilebilir. Peki bunun sonucu ne olur? Ben size hemen örnekle ifade etmeye çalışayım. Bugün aldığımız bir Bitcoin, bugün aldığımız bir Ethereum bundan bir yıl sonra 10 liraya aldıysak ve bunu biz 15 liraya sattıysak bu spesifik muamelede aldığımız Bitcoin veya Ethereum aradaki 5 liralık değer kazancı üzerinden vergilendirilebilecektir. Aynı şekilde eğer aldığımız 20 tane Ethereum'la diyelim ki belli bir ünite Bitcoin aldık. Ethereum aldığımız zaman Ethereum'a verdiğimiz kıymetle, değerle, fiat money üzerinden değerle Ethereum karşılığında aldığımız Bitcoin'in o günkü değeri arasında fark varsa bu değer artışı olarak kayda geçirilerek, tarh ettirilerek bunun üzerinden değer artış kazancı üzerinden vergilendirilme yapılmasının önünde bence bir engel yoktur. Peki bunların ne zaman alındığı ve ne zaman elden çıkartıldığı noktasındaki değerini biz nasıl tespit edeceğiz diye soracak olursak aslında bu birçok misli malda ve birçok emtiada olmayacağı kadar açık bir şekilde hesaplanabilir. Çünkü biz hangi Bitcoin'i alırken ne zaman aldığımızı ve ne kadar bedel üzerinden aldığımızı aslında blockchain üzerinden ispat edebilir ve bunu beyan edebilir haldeyiz. Ve eğer biz bunu beyan etmezsek, detaylı kayıtlarını tutmazsak o zaman ne olacaktır? First in, first out prensibi, yani ilk gelen ilk çıkar prensibi çerçevesinden en eski aldığımız Bitcoin ilk satışta vergilendirilmeye tabi olarak arada daha büyük bir değer artışı gözetilerek daha yüksek vergi ödememize sebebiyet verebilecektir. Yani ben ilk 5000 dolara bir Bitcoin aldığım zaman belki 2020'de aldığım Bitcoin bundan çok daha pahalı. Fakat ben eğer 2020'de aldığım Bitcoin'i bugün sattığımı ispat edebiliyorsam o zaman belki bu zarar dahi yazılabilecektir. Aradaki Bitcoin'deki değer düşüşü sebebiyle. İşte bu yüzden değer tespiti ve bunun ne zaman alındığı, elimizdeki diyelim ki Bitcoin portföyünün ne zaman elden çıkartıldığı ve hangi Bitcoin'in elden çıkartıldığı zaman hashleriyle, ondan sonra işlem hashleriyle ispat edilebilir, blockchain üzerinden ispat edilebilir nitelikte beyana konu olabilecektir. Ve yine bunların hangi amaçla kullanıldığı, mesela eğer biz buradan bir maaş ödemesi yapıyorsak veya ayrı bir vergi oranına tabi başka bir işlem yapıyorsak, işlemin temeline göre vergilendirilmesi söz konusu olabilecektir. Tabii ki bunlar mümkün olmakla birlikte bir rehber çıkarılmalı mıdır? Kesinlikle çıkarılmalıdır. Çünkü bunu emtia kabul etmeyen sistemler de vardır. Mesela gayrimaddi finansal araç, dijital finansal araç diyerek sui generis, yani nevi şahsına münhasır bir kıymettir deyip özel beyan yükümlülükleri, özel vergi oranları ve özel istisnalar getiren sistemler de mevcuttur. İsviçre'de olduğu gibi, Japonya'da olduğu gibi. Bunların hangisinin kamu maliyesi politikaları ve bu ekosistemin önünü açmak noktasında devletin ve halkın, halkımızın, ekonomimizin menfaati varsa buna göre işlenmeli ve buna göre bir vergi sistemi getirilmesi de pekala düşünülebilir ve ben de umuyorum ki öyle olur. Şimdi MASAK ile ilgili konuya geçecek olursak da MASAK rehberini internetten kolaylıkla arayıp okuyabilirsiniz. Fakat burada şöyle bir şey var. Yani okuyarak göremeyeceğiniz konularda yorum yapmam gerekirse şunu söylemek istiyorum. Bir kere bu özellikle hizmet sağlayanlar, kripto para hizmet sağlayanlar tanımı altında hiçbir borsaya, hiçbir kripto para borsasına, hiçbir saklama kuruluşuna, hiçbir dijital wallet şirketine ve diğer şirketlere hiçbir lisans yükümlülüğü getirmeden, hiçbir uyum yükümlülüğü getirmeden, bunların MASAK ve nüfus müdürlüğüyle altyapılarının, serverlarının, bilgi database'lerinin nasıl uyumlaştırılacağı belirtilmeden pat diye MASAK, kara para önlenmesinin ve terör finansmanının önlenmesinin ne ilişkin yönetmeliğe bankalarla birlikte, diğer klasik finans kurumlarıyla birlikte kripto para hizmet sağlayıcılarının dahil edilmesi bir talihsizliktir, aceleciliktir ve bir müphemlik ve muğlaklık yaratmaktadır. Niye? Çünkü işte biz bunlara nasıl uyacağız, ne gibi yükümlülükleri getireceğiz? Bu konularda birçok tereddüte sebebiyet vermiştir. Bunlara yakından bakacak olursak ne gibi yükümlülükler getireceğini, Öncelikle müşterinin tanınması yükümlülüğü denen bir yükümlülük getirilmiştir. Müteakip işlemlerde kimlik tespiti, ilk etapta kimlik tespiti. Mesela sürekli müşteri olmak ne demektir? Şimdi sürekli müşteri olmak diye bir kavram var. Bir kripto para borsası veya bir dijital wallet şirketi sürekli müşteri denen şeyi nasıl tanımlayacak? Mesela müvekkillerimizden bize bu noktalarda sorular geliyor. Account'u kurarken mi? İşlem yaparken mi? İşlem yapmaya devam ederken mi? Mesela bu noktada daha birinci günden itibaren bir sıkıntı vardır. Ve tabii ki biz bunu daha account'u kurma, yani hesabı açma ve aboneliği yapma, yani subscription'ı yapma anından itibaren başlayan bir yükümlülük olarak değerlendiriyoruz. Ve bu noktada hemen gerek gerçek kişilerde gerekse tüzel kişiliklerde kimlik tespiti gerekliliği ortaya çıkıyor. Gerçek kişilerde nasıl bir kimlik tespiti? İşte ilk etapta daha basit, işte telefon numaran ne, e-mailin ne, kimliğin ne, e-mail adresin ne gibi konularla. Fakat daha sonra özellikle satış yapmaya başladığınız zaman, alım yapmaya başladığınız zaman ve bunların meblağları artmaya başladığı zaman gitgide hem tanıma yükümlülükleri hem şüpheli işlemleri tespit bakımından yapmanız gereken, sormanız gereken sorular, bunları tahlil etmeniz ve bunlara ilişkin 10 gün içinde şüpheli işlemi bildirme zorunluluğunuz ki bu çok telafisi imkansız zararlar olması halinde derhal yükümlülük var. İşte buralarda özellikle Türkiye piyasasında hiç tecrübesi olmayan gerek Türk gerek yabancı kripto para hizmet sağlayıcıları bakımından çok büyük külfetler teşkil ediyor. Ve onlar bankalardan, çünkü bankalar zaten çok ciddi yükümlülüklere tabi, daha hiçbir başka yükümlülüğe tabi olmadan müşterini tanıma zorunlulukları, işlem yaparken daha fazla soru sorma zorunluluğu, müşteri üye olurken aldığı bilgilerle yaptığı işlemin uyumluluğu, müşterinin gelir ve meslek durumuyla yaptığı işlemin uyumluluğu, sizin bunları kontrol etme zorunluluğunuz, makul bir insanın aklıyla bundan şüphe duymanız gerektiği noktada şüphe duyup duymadığınız, bunları bildirme yükümlülüğünüz gibi birçok konuda çok ciddi tereddütler ve bazen de problemler yaratıyor. Diğer bir konu bu aldığınız bilgi ve belgeleri saklama yükümlülüğü. 8 yıla kadar bu bilgi ve belgelerin saklama yükümlülüğü var. Belli bir siber güvenlik altyapısı en azından kurma yükümlülüğü var.